Partisi birliğin adresi olan AK Partimiz 27 Ağustos'ta Ankara'da birinci olağanüstü büyük kongresini yapacaktır.
Genel Başkan ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçilmesinin ardından gerek parti genel başkanlığında gerekse de hükümette meydana gelecek olan değişiklikler konusunda kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla bugün parti binasında bir toplantı düzenleyen AK Parti İl Başkanı Rafet Sezen, toplantının gündem maddesinin genel merkezden gönderilen duyuruyu okumaktan ibaret olduğunu belirtti. 27 Ağustos tarihinde yapılacak olan olağanüstü kurultayda Genel Başkan adayının Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu olduğunu kaydeden Sezen, 27 Ağustos'ta liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın koyduğu ilkeler, açtığı yol ve inşa ettiği hizmet yolunda yeni bir sayfa açılacaktır dedi.
27 Ağustos'ta liderimiz Tayyip Erdoğan'ın koyduğu ilkeler, açtığı yol ve inşa ettiği hizmet yolunda yeni bir sayfa açılacaktır. Değerli basın mensupları, AK Parti milletin umudu olarak doğdu. Partimizi 2001'de kurduğumuzda ülkemiz her alanda mahrumiyetler ve krizler içerisindeydi. Milletimiz yokluklara, yolsuzluklara, yoksulluklara mahkum edilmişti. Biz milletin bize verdiği güç ile her bir soruna el attık.
AK Parti'nin milletin umudu olduğunu belirten Başkan Sezen, krizler içinde olan ülkeyi 2001 yılında kurulmuş bir parti olarak çok önemli seviyelere yükselttiklerini söyledi. Her alanda büyük ilerlemeler kaydedildiğini ifade eden Sezen, dünyada ülkemizi saygın ve itibarlı bir ülke haline getirdik dedi.
AK Parti olarak siyaseti güçlendirdik ve itibar kazandırdık. Demokrasinin önündeki engelleri kaldırdık, insan hakları ve özgürlükleri genişlettik. Üstünlerin hukukundan hukukun üstünlüğüne geçtik. Çözüm süreciyle kardeşliğimizi, birlik ve beraberliğimizi perçinledik. Güven ve istikrar ortamını koruduk. Dünyada ülkemizi saygın, etkili, güçlü bir konuma getirdik. Demokrasimizi güçlendirmeye, her türlü vesayeti kaldırmaya, hak ve özgürlükleri genişletmeye sürekli devam ettik. Milletimizin bize verdiği emaneti asla yere düşürmedik. Bunun için Cumhuriyetimizin 100. yılı olan 2023 için büyük hedefler koyduk. O ufka doğru bütün sevdamızla, gücümüzle, gayretimizle yürüyoruz. Saygıdeğer arkadaşlar, AK Parti herhangi bir parti değildir. Partimiz milletin bağrından çıkmıştır. Bizim partimiz ben demeden biz diyenlerin, partimiz demeden milletimiz diyenlerin partisidir. Millete hizmeti aşk ile sevda ile benimseyenlerin, durmadan, durmadan çalışanların, birliği, kardeşliği bayrak yapanların partisidir. Türkiye bu yeni dönemde daha yüksek irtifalara, daha büyük bir hızla yükselecektir. Türkiye güçlü, demokratik, müreffeh ve saygın bir ülke olmayı hedefine daha büyük bir azimle yürüyecektir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın rehberliğinde ve Genel Başkan adayımız mevcut Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'nun yönetiminde bu kutlu ve büyük yürüyüş yeni aşamalara, yeni ufuklara ulaşmaya devam edecektir.